Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. <laughs> Bugün bilgisayara Android işlemcisi ekledik arkadaşlar. Ben bu videoyu ne zaman paylaşacağımı sormayın. Ne bileyim, ben ilkten YouTube yükledim bu sahte Android işlemci arkadaşlar. Sonra bir baktım YouTube çok kasıyor. Kasmıyor da şey, YouTube'a girince şey oluyor arkadaşlar. Ne diyeyim? Video salmaya çalışırken mesela kendi kanalımdaki videoyu açmaya çalışırken bir hata yazısı geliyor. O hata yazısı hani video izleyemiyorsun, internetin kontrol etme vesaire bir şey yazıyordu. Shorts videosunda salmaya çalışırken hani aynı bir tane en çok hani telefon videolarını çeken bir tane YouTuber vardı, adını bilmiyorum. İşte o YouTuber'ın gibi hani S3 mü o telefon kullanırken hani YouTube'daki 7 hatanın aynısı bu bilgisayarda oldu arkadaşlar. Şu anda sizinle oynadığım bilgisayarda. Hani YouTube açtım ve video donuk. Bakın. Mesela Shorts videosu donuk, hesabıma girebiliyor mu canım? Hani video atabileceğim mi bilmiyorum. Ancak tabletimden video atarım ama bilgisayar videolarım orada da değil. O zaman nasıl video atarım derseniz onu ben de bilmiyorum. Yani bu Android emülatörle neredeyse her şey yapılıyor diyebilirim. Böyle. Bu videoyu zaten test amaçlı çekiyorum ben. Hani bakalım çalışacak mı mikrofonum vesaire ya da mikrofonum iyi gelecek mi? Ya da mikrofon komple mi kapalı çıkacak değil mi? Video bekliyorum siz benim bilgisayarımdan. O yüzden ben de belki bu videoyu siz izleyin diye paylaşırım. Hadi gelin videoya geçelim. Durun. Hadi gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçtik. Burada bir sürü obsidian falan var. Bu arkadaşlar Bedrock Edition hani editör sayesinde geldi bu. Edition yani, o yüzden ondan oynayabildim. İşte bu editör gayet iyi benim için.
Neydi lan? Simülatör mü? Ne? Neydi lan? Android ha, emülatör de emülatör. Emülatörle her şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Siz de bilgisayarınıza Blume Secret mi öyle bir şey yükleyin. Ondan yüklerseniz daha güvenli her şeyi oynayabilirsiniz. Minecraft'taki bu canlı görseller de açılabiliyor. O Android işlemcisi. Bu herhalde Android 9 ya da vesaire. Hani buna WhatsApp filan yükleyebiliyorsunuz. Ya da istiyorsanız Facebook. Yani Minecraft'ta. Ben Minecraft tercih ettim Brawl Stars'ta. Hatta sizinle şimdi Brawl Stars'ta oynayabiliriz. Ama o da şimdi sonra. E işte dedim ya arkadaşlar, bu video test amaçlı diye. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Yani yalan attığımı sanmayın. O yüzden de videomuz bugünlük de burada bitir. Bay bay. Bay bay diyerek bay.